Gillette Kurumsal Futbol Lig Metin Tan sezonu B grubunda A101 ve Mayıs takımları karşı karşıya gelecek. Yanımızda A101 takımından Oğuzhan, Ziya ve Ahmet Sucaklı var. Öncelikle hoş geldiniz arkadaşlar. Zorlu bir maç. Gruplardaki son hafta maça nasıl hazırlandınız? Oğuzhan, önce senle başlayalım.
Öncelikle şunu söyleyeyim. Geçen hafta bir arkadaşımız sakatlandı. Ayak bileğinde 3 tane kırık var. Öncelikle ona geçmiş olsun diyorum. Mayıs takımını izledik. Bütün maçlarını izledik. Analiz ettik. Öncelikle onlara da başarılar diliyorum. Tüm takımlara başarılar diliyorum. Birinci çıkma şansımız da var. Dördüncü olma şansımız da var. Elimizden geleni yapacağız. Yine sakatlıksız, fair play ve seyir zevkinin yüksek olduğu bir maç diliyorum. Bu kadar.
Ahmet, seninle devam edelim.
Merhaba, ben de kesinlikle Oğuzhan Bey'e katılıyorum. Geçen hafta talihsiz bir olay yaşadık. Can arkadaşımız sakatlandı. Antrenmanlarımızı arttırdık. Haftada 3'e çıkardık. Hatalarımızdan ders de çıkardık. Umutluyuz. Kazanacağımıza inanıyorum ben. Öncelikle kendi takımıma ve sonra turnuvadaki tüm takımlara başarılar diliyorum. Teşekkürler.
Gillette Kurumsal Futbol Lig Metin Tan sezonu B grubunda A101 ve Mayıs takımları karşı karşıya geliyor. Yanımızda Mayıs takımının başarılı kaptanı Özgür Cansu ve oyuncularından Batuhan var. Öncelikle hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk.
İlginç bir grup aslında. Her şey belirsiz. Maça nasıl hazırlandınız?
Maça güzel hazırlandık aslında. Ama grup gerçekten de çok karmaşık. Şu an kimin yenerse birinci veya ikinci olacağı belli olacak. Çok değişik bir grup. Güzel bir maç olacağını düşünüyorum.
Batuhan, senden de görüşlerini alalım.
Öncelikle rakibimize başarılar diliyorum. Bugün hava güzel. Geçen haftalara karşıt güzel bir havada oynayacağız. Biz çok iyi hazırlandık. Amacımız grupta liderlik. Bugün de lider olup rakibimizi beklemeyi düşünüyoruz.